Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda hoş geldiniz arkadaşlar. Altta da yazdığı gibi fidgetlerime puan vereceğim bugün. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu origamimin içinde. Şimdi ilk öncelikle bu fidget'ten başlayalım. Bir saniye arkadaşlar, şurada bir şey vardı. Evet, gördüğünüz gibi bu ikisi aynı fidget. Bu şekilde sulu ve içinde süs olan fidget. Arkadaşlar ben buraya kefir yazmıştım. <laughs> Neden derseniz çünkü arkadaşlar bakın şişeye benziyor. Sanki şişe gibi böyle dergiden kefir yazısını kesip buraya yapıştırmıştım bantla. Şöyle sanki burada bir küçük bir yırtık var arkadaşlar. Burayı böyle çekince sanki çilecekmiş gibi <laughs> geliyordu, o yüzden. Bu şekilde. Bunu arkadaşlar o sırada arkadaşlar beş üzerinden yapıyorum puanlamayı. Ee, bunu arkadaşlar beş üzerinden puanım üç. Neden üç derseniz çünkü bu bunun içine suyu çok koymuşum. Bir de bakın burası böyle bayağı şişiyor. Benim bir tane daha vardı bundan. Böyle büyüktü ama. Onda da çok koymuştum ve onda burası şişiyordu. Böyle oynarken bir gün patlamıştı üstünde. O yüzden yine patlar korkusuyla oynayamıyorum bunu pek. Ve çok da kötü gör-, gör-, gözüküyor görüntüsü. Bakın arkadaşlar kötü gözüküyor bana göre. O yüzden puanım buna beşin üzerinden üç veriyorum. Arkadaşlar bu yine aynı fidget ama farklı. Hem çok güzel gözüküyor hem de oynaması çok eğlenceli. O yüzden beş üzerinden beş veriyorum arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Sonra üçüncü fidgetimiz olarak da bu var. Bu da arkadaşlar sesi hem de böyle oradan oraya götürmesi de çok eğlenceli. Ama arkadaşlar parmağımı hemen yoruyor bunlar. O yüzden beş üzerinden dört veriyorum. Sonra öbürü. Evet, şeker var. Aa, çıkmıyor. Daha. Böyle şeker fidget. Bunu da arkadaşlar çok seviyorum ve buna beş üzerinden dört vereceğim. Çünkü arkadaşlar böyle yapıyoruz. Sonra böyle. Bakın arkadaşlar sesi çok güzel. Ben çok seviyorum. Neden dört verdim dersiniz arkadaşlar. Çünkü bakın böyle yaptığımda burası açılıyor. Ve içindeki pamuk da gözüküyor ve kötü görüntü oluyor. Ben o yüzden sevmiyorum. Ama çok güzel. Böyle arkadaşlar içinde pamuk var. Bunun videosunu da çekmiştim zaten. Ama başka bir şeker kabıyla çekmiştim onu. Onu zaten çöpe attım çünkü o çok kötü <laughs> olmuştu. Çünkü şeker kabı kötüydü. O yüzden bu şeker kabı daha güzel. Yani şeker böyle poşeti gibi ayrımı. Şimdi arkadaşlar Popit. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir Popit'im var. Şimdi bunu da videomda kullanmıştım. Buna beş üzerinden beş arkadaşlar. Çünkü çok güzel. Böyle ananaslı Popit hala boyamadım arkadaşlar. Videomda guaj boya aldım, alacağımda boyayacağım demiştim ama hala almadım guaj boya. Peki.
<laughs> Arka arkaya oynayasım geliyor. Çünkü çok güzel. Arkadaşlar bunu yaparken videoda buraya normal yapıştırıcı ile sürmüştüm. Sonra oynarken çıkmıştı. İkiye bir çıkıyordu. Sürüyordum çıkıyordu. Bantladım yine çıkıyordu. Ben de en sonunda silikon tabancayla yapıştırdım. Bir daha çıkmadı. Bakın. Burası bir daha çıkmadı. Buraları zaten çıkmıyordu. O yüzden bunları bir şey yapmadım. Çok güzel. Arkadaşlar bu kadar fidgetlarım. Pop'um da bu kadar. Bir tane bir şey var. Onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu squishy'yi göstermeyi unutmuşum. Bu squishy'ye de beş üzerinden beş arkadaşlar. Çünkü çok güzel. Bunu da videomda yapmıştım. Şeker squishy gördüğünüz gibi. Böyle şeker squishy. Cidden çok güzel. <laughs> Hep oynuyorum bunu da. Sen buraya koyuyorum. Çünkü güzel gözüküyor. Arkadaşlar bu da bana popit gibi geliyor. Böyle bir çıkartma, kabartmalı çıkartma bakın. Bakın böyle yapınca iniyor sonra kalkıyor. Çok da güzel arkadaşlar. Çok güzel ses çıkıyor ama kamerada pek duyulmuyor olabilir. Çünkü az çıkıyor sesi. Ve dokunması da çok eğlenceli. Böyle iniyor. Çıktı. İndi. Çıktı. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar bu kabartmalı çıkartma. Gözlerinde doluyor. Videom burada bitti arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dakika videoma kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.